Evet, merveoyunlar.com ziyaretçileri, üyeleri merhaba. Bugün ikili çatışma 2 diye bir oyunumuz var. Buradaki oyunumuzun amacı karşımızdaki kişiyi vurmak ama vurarak karşımızdakini öldüremiyoruz arkadaşlar. Nasıl? Vurduğumuz zaman etki tepki prensibine göre karşıdaki kişi belli bir platform var. Oradan aşağı düşerse kazanıyoruz arkadaşlar. Tabii ki karşıya sıktığımız ateş sayısınca, hani isabet ettirdiğimiz sayısınca da hit kazanıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bizim karakterimiz mafya adamı. Buradan karakterimizin rengini seçiyoruz. Pembe şey olsun, siyah beyaz olsun. Evet, işte saç, hat, şapka. Mesela şöyle hürü melek olsun arkadaşlar. Elindeki silahımızı da geri tepmesi falan var. Recoil. Şunu seçtim. Select şöyle bir şey yaptım. Burada arkadaşlar bir haritamız var. Bu haritamızda bir tane name'imizi de değiştirebiliriz. Merve Oyunlar diye yazdım. Start dedim. Şimdi kısa yollarımız arkadaşlar. Kısa yollarımız. Şöyle biraz sesini kısayım bunu ya. Z ve X tuşlarıdır arkadaşlar. Hop aşağı. Z tuşu ateş ediyor. X tuşu da oraya bir tane dinamit koyuyor arkadaşlar. Ama o dinamitlerden sürekli ben ölüyorum arkadaşlar. Çünkü koyar koymaz kaçmak gerekiyor. Hop aşağı. Ama biz yine de öyle bir silah aldık ki geri tepkimesi çok büyük. Geri de atıyor. Hop aşağı. Mission failed. Arkadaşlar yenildim. Hemen şuradan silahımız tek tek atıyor arkadaşlar. Böyle istemiyorum. Şey olsun istiyorum bakayım. Recoil zamanı şey arkadaşlar. Tık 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 peş peşe hani ateş ediyor ya. Aradaki mesafe. Bak şunu görüyor musun? Taramadan farksız. Hop aşağı düştük. Ya ama böyle olmuyor ki. Adam taramalıyla geliyor. Bir de teker teker gelmiyorlar, bakar mısın? Evet. Adam bari incelemede öldürmeyin. Heh. Evet, bu bölümde de kaybettik arkadaşlar. Ama eminim ki siz bu bölümleri rahatlıkla geçebileceksiniz. Ben ikinci bölüme geçeyim. Burada farklı bir harita var. Hemen şuradan start dedim.
Hop aşağı. Evet, acımayacaksınız arkadaşlar. Evet. Gangster hop hop hop, ben aşağı düştüm. Sanırım bunu da kaybedersek. Evet. Bu bölümü geçtik arkadaşlar. Burada bir sürü bölümler var. Her birini tek tek inceleyemeyeceğim arkadaşlar. Sadece oyunun mantığı ve kısa yollar açısından size göstermek istedim. Bu oyunumuzun kategorisi savaş oyunları arasında olması lazım. Bakalım. İkili çatışma savaş oyunları. Evet. Nerede savaş oyunlarımız? Burada. Burada yokmuş. 3D oyunlar. Ama yok, araba, balon, Barbie, beceri. Beceri oyunları da olabiliyor bazen. Yok. Bilardo, dekorasyon, eğitici, öğretici. Flash oyunlar. Değil, giysi, komik oyunlar. <clears throat> Savaş oyunları. Savaş oyunları içerisindeymiş işte burada. Burada oyunumuzu inceleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar bugün de yeni bir oyunla size bir inceleme yaptık. İkili çatışma oyunu diye. Her şey gönlünüzce olsun. Facebook sayfamıza, Twitter sayfamıza bakmanızı ve bize destek vermenizi istiyoruz. Görüşmek üzere.